Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim küçük borcamda e, revani nasıl yapılır? Buyurun yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar ilk önce şerbetimizi yapalım. Bakın şerbeti için buraya malzemelerimi hazırladım ama birazdan size sayarım. Şimdi şerbeti için bakın şu tenceremi aldım. Tenceremi aldım arkadaşlar. Şimdi tenceremi size göstereceğim şimdi kaç ne kadar şeker koyduğumu. Şöyle bir su bardağı toz şeker. Bakın iki su bardağı toz şeker ekledim. Şimdi su ne kadar ekleyeceğiz? iki su bardağı toz şeker ekledim. Şimdi de bakın bir, iki, iki buçuk su bardağı toz şeker ekledim. Şimdi bunu şöyle karıştırıyoruz. Bakın şu şekilde. Şöyle karıştırdım. Şimdi ocağıma alıyorum. Güzelce kaynayıncaya kadar bunu pişireceğim. Çok güzel yani şerbet olsun. Şöyle iki üç dilim de iki üç yani iki üç damla da limon suyu ekleyeceğiz arkadaşlar. Buyurun bunu yani kaynatalım arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar bakın ocağımıza aldım. Şöyle şerbetimi şimdi karıştırıyorum biraz. Şerbetimizi biraz karıştıralım arkadaşlar şu şekilde. Şöyle karıştıralım. Sonra limon suyunu arkadaşlar birazdan ekleriz. Hemen eklemeyelim. Ee, limon bir iki damla limon suyu sıkacağız. Şu şekilde karıştıralım. Evet şu şekilde iki üç damla limon suyu ekleyelim.
Şu üstündeki küçük şeyleri alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetimiz bu şekilde oluyor. Bakın kaynıyor. Biraz kaynasın. Ondan sonra hemen ne yapacağız? on on beş dakika bunu kaynatacağız. Yeterlidir arkadaşlar. on beş dakika falan kaynaması. Kaynadıktan sonra arkadaşlar bu kaynadıktan sonra bunu soğumaya alalım. Şerbetimizi soğumaya alalım. Ondan sonra biz kek yapım aşamasına geçelim. Yani şey, revanimizin kek harcını yapalım arkadaşlar sizinle beraber. Bakın şerbetimiz çok güzel bir şekilde kaynıyor zaten. Çok güzel bir şekilde kaynıyor, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın kaynamaya başladı. Şu anda on beş dakika kaynatmamız yeterlidir arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kaynadığını. Şerbetimiz soğuk olacak, kekimiz sıcak olacak. O yüzden şimdi şerbetim on beş dakika kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra hemen ben kaynadıktan sonra bunu soğumaya alacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra yani şimdi kek yapım aşamasına geçelim. Buyurun sizinle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi yapım aşamasına geçelim. Bu, buyurun malzemelerimizi sayalım size. Arkadaşlar malzemelerimiz neler? Buyurun sayalım. Bakın şurada iki adet yumurta. Burada bir çay bardağı yoğurt. Burada üç yemek kaşığı toz şeker. Burada yarım su bardağı un. Burada bir çay, bir çay bardağı sıvı yağ. Burada bir su bardağı irmik. Burada bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozu. Burada da bir adet limon kabuğu rendesi. Onları ekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Şöyle iki adet yumurtayı aldım arkadaşlar buraya ben. Ben küçük borcamda yapacağım. Az iki kişi olduğumuz için sizleri yani siz de daha çok yani büyük borcamda yapabilirsiniz ölçüleri çoğaltarak. Şöyle üç yemek kaşığı da toz şekerimi alıyorum. Şimdi çok güzel bir şekilde bunu çırpacağız arkadaşlar bunu. Bakın şöyle. Önce bir karıştıralım. Yoksa sıçrıyor. Görüyorsunuz.
Evet, şimdi bakın çok güzel bir şekilde yumurta ve şeker beyazlaşıncaya kadar çırptım. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Görüyorsunuz, bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurt biraz sert olduğu için kaşıkla ekliyoruz yoğurdumuzu. Şimdi de bir su bardağı irmik. Şöyle bir tane limon kabuğu rendesi. Karıştırayım da bunu. Biraz da un ekleyeyim. Şöyle. Şöyle karıştırayım. Evet arkadaşlar, burada bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu var. Onu da ekleyelim. Unutuyordum. Kabartma tozu bir paket, vanilin de bir paket. Ben küçük borcamda yapacağım. Eğer siz büyükte yaparsanız ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde olacak. Revani. Şimdi tepsimi yağlayacağım ve şuraya yağlayayım. Biraz yağ koyalım, bir yemek kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı kadar yağ ekleyelim. Şimdi de yağımızı sürelim şöyle. Her tarafına gelecek şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsimi çok güzel bir şekilde yağladım. Şimdi bakın şöyle revanimizin hamuru oldu. Zaten bakın yumuşacık. Güzel bir şekilde yapalım. Kekimiz hazır. Şimdi yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Bakın çok güzel oldu. Kekimiz pişsin, sonra şerbeti eklerken tabii ki de görüşeceğiz. Şimdi kekimizi fırına yolluyorum ben. Alt üst ayarda yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika herhalde pişecek arkadaşlar. Şu şekilde yani altı üstü kızarana kadar pişirelim. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir şekilde revanimiz pişti. Bakın kıpkırmızı pişti. Şu anda ilk sıcaklığı çıkmasını bekliyorum. üç dört dakika. üç dört dakika sonra ilk sıcağı çıktıktan sonra tabii ki ne yapacağız arkadaşlar? Bunu şöyle dokuz, dokuz parçaya işte böleceğim. dokuz dilime, yani dokuz dilim yapacağım ben bunu. dokuz dilim yaptıktan sonra arkadaşlar bunu dokuz dilim yaptıktan sonra süsleyeceğim şöyle limonla, Hindistan ceviziyle. Çok güzel bir süsleme yapacağım. Ama şu anda hemen eklemiyorum. Soğuk şerbetim zaten soğudu bu pişene kadar. Şimdi şerbeti ekledikten sonra şey süsleme aşamasına geçelim. İsterseniz şimdi keselim bunu biz. Çok sıcak ama şimdi bakayım. Bu şekilde keselim. Böyle küçük borcamınız varsa siz de az kişiyseniz böyle yapabilirsiniz benim gibi. Bakın şimdi ne yapacağız? Hemen şerbetini ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın soğuyan şerbetimi ilk sıcağı çıkmış olan revanime ekliyorum. Bakın nasıl çektiğini görüyorsunuz hemen.
Hepsini ekleyelim arkadaşlar. Şu tencerede bakın kalanın hepsini ekleyelim. Hepsini ben ekledim. Şimdi şerbetin çekmesini bekleyeceğim. Bakın. Gerçekten rengi harika arkadaşlar. Soğusun. Güzelce şöyle çeksin. Sonra süsleme aşamasına geçebiliriz sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, tatlımız çok güzel. Bakın soğudu. Şimdi süslemesine geçelim. Buyurun. Şöyle biraz biraz Hindistan cevizi ekleyelim. Şöyle ortalarına arkadaşlar. Şöyle ekleyelim. Hindistan cevizi her zaman irmik tatlısının vazgeçilmezi. Bakın ne güzel süslüyor. İrmik tatlısı revani işte. Bunlara yakışan şey. Bakın şöyle. Şimdi şunu şöyle koyacağım arkadaşlar. Bakın ortasındaki dilime onu koyacağım süs için. Şunları da şöyle koyacağım. Bakın. Gerçekten çok güzel oluyor. Süs için yapıyorum bunu. Limon rendelediğim için içine limonlu yaptım. Portakallı da yapabilirsiniz bu tarifi. Portakal da çok güzel oluyor. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Harika oldu gerçekten arkadaşlar. Bakın harika oldu gerçekten arkadaşlar, çok güzel oldu. Sizler de yapın, deneyin derim ben sizlere. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tarifimi deneyin, gerçekten memnun kalacaksınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.